Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 7 yaşındaki bir Ivan diye bir arkadaşımız var. Onun hayatını okuyacağız. Yani söylenecek bir sürü şey var. Onu yazıyla anlayacağız. İsterseniz hadi geçelim. Kamerayı şuraya koyayım. Hadi arkadaşlar. Bu hikaye yürek dayanmaz. 7 yaşındaki çocuk ailesi yüzünden öldü. Ivan isimli 7 yaşındaki bir çocuğun ailesinden gördüğü şiddet ve arkadaşları tarafından dışlanması ona yansıttığı acının hikayesi. Minik Ivan'ın bir gün yine ailesinden şiddet gördü ve tek başına hastaneye gitti. Bundan sonrasına yürek dayanmaz. 7 yaşındaki Ivan'ın hikayesi ve trajik ölümü size Allah bullak edecek. Ailesi tarafından şiddet gören ve sosyal hayatını bu yüzden berbat olan Ivan hastanede yapyalnız öldü. Geriye ise bıraktığı insanı allak bullak edecek mektubu kaldı. Günümüzde Ivan gibi milyonlarca çocuk var ve hepsinin kabusu aynı işte. Yaşadıkları kimseye anlatamayan altın kalpli bir minik çocuğun hikayesi. İşte Ivan'ın ağzından hikayesi. Adım Ivan. Adım Ivan. 7 yaşındayım. Annemi ve babamı çok sevsem de onlardan korkuyorum. Beni hep dövüyorlar. Nedenini ise bilmiyorum.
Bu sabah uyanıp okula gittiğim iyi bir öğrenciyim ve öğretmenlerim beni seviyor. Sınıf arkadaşlarımı da seviyorum ama hiç arkadaşım yok. Bu yüzden teneffüslerde hep sınıfta kalıyorum. Her gün aynı yırtık pırtık pantolon, tişört ve ayakkabıları giydim için bana gülüyorlar. Kimse benimle oynamak istemiyor. Arkadaş edinmeye çalıştım ama benim pis olduğumu söyleyip arkadaş olmak istemediklerini. Bir gün okul çıkışı uzun süredir orada duran ceketi çaldım. Kimsenin değil gibiydi. Kar yağarken eve gittim. Rüzgar da esiyordu. Hem kar yağıp hem de rüzgar eserken yürümek çok zor oluyor. Birden yere düştüm. Biri üzerime atladı ve seni kimse sevmiyor aptal çocuk dedi. Önce sırtım sonra karnıma tekme attı. Sonra beni orada bırakarak kaçtı. Ağladım üşüdüğümden veya canım acıdığından değil. Tek bir arkadaşım bile olmadığın için ağladım. Ve gelir gelmez annemiz saçımdan çekti. Neredesin? Sen üstünü niye kirli? Sana yemek falan yok. Odana gir ve ben diyene kadar çıkma dedi. Anneme dediği gibi yaptım ve odama gittim. Ertesi gün odamdan çıkmadım. Hem çok acıktım hem de çok üşüdüm. Diyor. Notlarım giderek düştü. Babam her haber verdiklerinde beni dövdü. Ya arkadaşlar böyle babaları cezaevine atılması lazım ya. Bir kere öyle dövdü ki işaret parmağımı hareket ettirememeye başladım. İzliyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra işaret parmağımı hiç hareket ettiremedim ve benimle daha da dalga geçtiler. Aradan uzun süre geçtikten sonra göğsümde ağrı hissetmeye başladım. Annem ve babam canıma acımasını umursamıyorlardı. Akşamları yatağımdan uzanırken tek bir şey diliyordum. Canımın yanmamasını istiyordum. Yoksa annem ve babamdan da çok kızıyorlardı. Onları gerçekten çok seviyordum diyor. Okulda ertesi gün öğretmenimiz hayallerimize ait bir resim çizmemizi istedi. Arkadaşlar, Ivan da bunu çizmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer çocuklar araba ve roket oyuncakları çizdiler. Ben bunları çizemedim. Çizmedim diyor. Bunları sevmediğimden değil. Çünkü en çok istediğim her şey beni seven bir anne ve babaydı diyor. Ben de bir aile resmi çiz bir ben de bir aile resmi çizdim. Bir anne, bir baba ve bir çocuk hep beraber oyun oynuyorlardı ve çok mutluydular. Çizerken bir yandan da sessizce ağladım. Keşke beni çok seven bir annem ve babam olsaydı diyor. Resim göstermesi sırasında bana geldiğinde herkes güldü. Bana gülenleri şöyle dedim. En büyük hayalim bir ailem olması. Kahkahalar da arttı. Ben ise ağlamaya başladım ve şunları söyledim. Lütfen bana gülmeyin.
Bu benim en büyük hayalim. Bana vurabilirsiniz. Benden nefret edebilirsiniz. Ama yalvarıyorum, gülmeyin. Tıpkı sizinkiler gibi bir aile istiyorum. Sarılan, gülen, okuldan alan ve beni görünce sevinen. Zayıf ve çirkin göründüğümü biliyorum. İskelet gibi parmaklarım var ama bana gülmeyin diyor. Benim neden bu videoyu yaptığımı da birazdan videonun sonunda geleceğim. Arkadaşlar. Öğretmenim gözyaşlarımı silmeye çalıştı. Bazı arkadaşlarım beni anlasa da gülmeye devam ettiler. Bir gün sınav sonuçlarımı açıklandığında düşük aldığımı gördüm. Annemin kızacağını biliyordum, dedi. Eve gitmekten korkuyorum. Ama başka nereye gidebilirim ki? Yavaşça eve doğru yürüsem de parmak varmak istemedim. Annem öfkelendi. Kolumdan tuttu ve yere fırlattı. O sırada bacağımı sandalyeye çarptım. Geri döndüğünde etrafı toplamamı, aksi halde babam eve gelince çok kızacağını söyledi. Annem babam düşük nottan bahsedince önce beni hırpaladı. Sonra da geriye alacağım çünkü arkadaşlar okuyamadım. Ondan sonra hatırlı. Annem babam düşük nottan bahsedince önce beni hırpaladı. Sonra da suratıma vurdu. Ya böyle aile olmaz ya. Ondan sonra hatırlamıyorum. Hastanede uyandım. Ellerimi hareket ettiremiyordum. Pencereden dışarıya bakıp ağladım. Dışarıda aileler çocuklarıyla beraber oynuyorlar ve gülüyorlardı.
Neden ağladığımı biliyor musunuz? Annemin bana sarıldığını bile hatırlayamıyorum. Annem de babam da beni dövüyor. Ama yine de onları seviyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Okulda da çabaladım ama beni bir türlü sevmediler. Bir gün yere çay döktüm. Beni yine dövdüler. Göğsümde ağrı hissettim. Anneme söyledim ama önemsemedi. Sonra tek başıma hastaneye gittim. Beni görmeye gelmediler. Doktor annemin ve babamın yakında geleceğini söylese de onlar hiç gelmedi. Bekledim ve bekledim ama kimse gelmedi. Yine de onları çok seviyorum. İvan 2 gün sonra hayatını kaybetti. Doktor ise elindeki küçük kağıtta şunları yazılı olduğunu gördü. Canım annem, canım babam, çirkinim, pisim ve aptalım. Beni sevmediğiniz için çok üzgünüm. Sizi hiç kızdırmak istemedim. Anne, senden tek istediğim içten bir kucaklamaydı. Baba, seninle ise dışarıya çıkmak, elinden tutmak ve bana şarkı söyleme ne istedim. Ve benden utandığınızı biliyorum. Asla istediğiniz gibi bir çocuk olamayacağım. Ivan'ın kalbi aniden durdu.
Küçük abi.
Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
Anne, video çekiyorum.
Devam edelim arkadaşlar. Ivan'ın 2 gün sonra hayatını kaybettiği doktor ise elindeki küçük kağıda şunları yazılı olduğunu gördü. Canım annem. Ay, bunu okumuşuz arkadaşlar, özür dilerim.
Bütün çocuklar sevilmeyi hak ediyorlar. Ancak çocuklar istismarı her saniye, her dakika, her saat ve her gün, her yerde gerçekleşiyor. Arkadaşlar cidden bakın. Babanız anneniz varsa sizi bu videoyu izleyin ya da başka videolar daha var arkadaşlar. Onları da izletin arkadaşlar. Yani böyle güçleri sadece çocuklara yeten insanlar var arkadaşlar. Yani buna gerek yok ki. Atıyorum arkadaşlar, başka bir adam başka bir adama karısını sıkıyorsa, yani oğlunun çocuklarını döven adam gitsin başka bir adama karısını sıkıyorsa karışabilir mi? Annesine sıkıyorsa karısını karışabilir mi? Karışamaz. Yani arkadaşlar böyle babalar varsa yani zannetmiyorum olsun ama yani görüyoruz her dakika ve her saat olabilecek bir şey bu olay. Neyse konuşamıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şimdi bir tane birisi diyor ki 7 yani yalanmış. Bir açayım arkadaşlar. Ya da boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben birazcık bu olaydan bahsedeyim. Yani arkadaşlar değmez ki yani böyle. Şimdi arkadaşlar Şimdi ben size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Yani hani video sonunda bahsedecektim ya. Arkadaşlar öncelikle hiçbir insanın hayatını kirliye atamaz yani. Babalar, anneler bile olsa hiçbir insan böyle yapamaz yani. Bir de arkadaşlar yani daha çok böyle bir mektup falan istiyorsanız, yani üzücü mektuplar istiyorsanız kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir de bu videoya 50 like gelsin, 50.000 like gelsin arkadaşlar, ya da 60 falan like gelsin arkadaşlar. Çünkü bu kadar emek verdik arkadaşlar. Yani bir saatimi neredeyse aldım. Harcadım bu video için. Arkadaşlar bir de daha çok böyle bir yani videolar gelsin istiyorsanız cidden dediğim gibi kanalıma abone olup bakın hatta şuradaki tuş var ya arkadaşlar, gösteriyorum. Şuradaki, dur arkadaşlar, geldim geldim geldim. Şu tuşa bastık. Ben de olayım. İşte arkadaşlar yani böyle. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yani dediğim gibi yapmayın o işleri. Yapan da uyarın yani. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Bir saat sonra falan belki video gelebilir. Görüşürüz. Çünkü bayağıdır video atmadım.